Şimdi bakın size Dominika Cumhuriyeti ile ilgili The Guardian'da çıkan bir haberi göstereceğim. Haberde diyor ki işte bu Vanuatu adasında Dominika Cumhuriyeti'nde vatandaşlığı diyor parayla satıyorlar diyor. Bu vatandaşlığı parayla satın alanlardan bir tanesi de kim biliyor musunuz? Hayyam Garipoğlu ve bunun e, vatandaşlığı satın almasını sağlayan kişi Anıl Uzun'dur arkadaşlar. Ve Hayyam Garipoğlu'nun az önce söyledim size T R bet nokta com diye bir tane e, Trbet diye bir yasa dışı bahis sitesi var. Bu Hayyam Garipoğlu'na aittir. Bu Kasım Garipoğlu'nun bakın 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 Hayyam Garipoğlu nasıl e, vatandaşlık satın almış parayla Vanuatu adasından. Onunla ilgili detayları gösteriyor. E, burada bütün detayları görebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bu Vanuatu adasını bu Anıl Uzun öyle bir hale çevirmiş ki, daha doğrusu Türkiye'deki bahis baronları, kara para baronları bunlar tuttular rüşvetle bu Dominika Cumhuriyeti'nde bir yasa çıkarttılar biliyor musunuz? Kripto para ödemelerini resmi hale getirdiler. Çünkü kendileri kripto para üzerinden sisteme paralarını oradan soktular ve bu adada bir sürü banka, finans kuruluşu vesaire kurmuş vaziyetteler. Rüşvetle bütün bu adayı manipüle ediyorlar. Kendi adamlarına buranın üzerinden vatandaşlık çıkarıp başka pasaportlar, başka isimler filan bunları sağlıyorlar aynı zamanda. Ve Hayyam Garipoğlu da bu ada üzerinden parasını sirküle eden isimlerden bir tanesi. Kasım Garipoğlu ile birlikte. Kasım Garipoğlu ne işte o gösterdiğim size villada seks partileri, uyuşturucu partileri düzenliyor, gününü gün ediyor. Çünkü sistem diğer tarafta işliyor. Kendilerinin sahip olduğu Trbet üzerinden Türkiye'deki insanların paraları hop çekilip Dominika Cumhuriyeti'ne, İngiltere'ye vesaire oraya gidiyor. Paralar tıkır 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 soyuyor, vergi yok, bir şey yok filan, haklarında yasal takip yok, rüşvetlerini verdikleri için filan. Böyle Kasım Garipoğlu'nun hayatı çok güzel kebaptı. Şimdi Kasım Garipoğlu'na Habertürk operasyonu vesilesiyle dokunuldu, tutuklandı, mal varlığına el konuldu. Fakat Anıl Uzun'a henüz hiçbir şey yok. Ona dokunulmuyor çünkü o çok daha sağlam yerleri bağlamış.